Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Tekelioğlu. Bugün üzümün besin değerini anlatacağım. Üzüm asma meyvesi olup taze tüketimi yanında kurutularak meyve suyunu işlenerek şarap ve sirke yapılarak reçel veya marmelat şeklinde tüketebilmektedir. Pekmeze de işlenebilen üzüm aynı zamanda konserve yapılarak değerlendirildiği gibi sucuk, pestil, köfte ve bulama gibi yöresel ürünlerde de işlenerek kullanılmaktadır. Portakaldan sonra dünyada üretimi en çok yapılan meyve olan üzüm, içerdiği maddeler sayesinde vücudu enfeksiyonlara karşı korurken antikanserojen, anti-obezite, anti-yaşlanma, anti-diyabetik, bağışıklık ve sinir sistemi kuvvetlendirici ve eklem rahatsızlıklarını iyileştiren bir gıdadır. Vitaminler, proteinler, karbonhidratlar ve minerallerin yanı sıra üzüm, sağlık açısından son derece önemli olan antosiyanin, flavanol, fenolik asit, kafeik asit, kateşin, kuersetin ve resveratrol gibi fenol ve polifenollere ilaveten flavonoidler, proantosiyanitler ve antosiyanitleri de içermektedir. Üzüm suyunun içeriği üzüme benzese de lif ve yağlar bakımından aralarında farklılıklar vardır. Çünkü lif ve yağlar üzüm suyu elde edilirken taneden uzaklaştırıldığında çekirdekte bulunmaktadır. Üzüm çekirdeği %6 ile 20 oranında yağ içermektedir ve bu yağ yenilebilir, hatta yemek ve salatalarda kullanılabilir niteliktedir. Asmanın genç yaprakları sebze gibi tüketilebilir. Türkiye, Mısır, Yunanistan, Suriye, Lübnan, Cezayir ve Balkan ülkelerinde asma yaprakları sarma yani dolma yapımında kullanılmaktadır. Dolma, sarma veya etli yaprak sarması da denilen bu geleneksel yemekte ince kıyılmış et, pirinç ve soğan karışımı haşlanmış asma yapraklarını doldurarak pişince çok lezzetli bir yemeğe dönüşür. Yunanistan'da asma yaprakları haşlandıktan sonra pirinç, çam fıstığı ve taze bitkiler ile doldurulur ve buna dolmat haika denir. Üzüm içeriği yüksek oranda şekerden dolayı kalori değeri yüksek bir besin maddesidir. Üzümdeki glukoz ve fruktoz difüzyon yolu ile doğrudan kana geçme özelliğinde olduğu için bebeklerin ve çocukların beslenmesinde önemlidir. Kalsiyum, potasyum, sodyum ve demir yönünden zengin olan üzüm A, B1, B2, niacin ve C vitamini yönünden de zengindir. Yaş üzüm ile karşılaştırıldığında kuru üzüm ile pekmez daha az su içerdiğinden hem kalori değerleri hem de demir ve kalsiyum içerikleri daha yüksektir. Üzüm ve pekmez proteince fakir olmalarına karşın iyi birer diyet gıdasıdır. Büyüme dönemindeki çocukların iyi beslenmesi için aldıkları protein ve amino asitler dengeli olmaktadır. Bu denge anne sütünden sonra kuru üzüm ve pekmezde çok iyi bir şekilde korunmaktadır. Ayrıca Birleşmiş Milletler Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü ve Gıda Tarım Örgütü tarafından kuru üzümün amino asitler yönünden gerekli denge sağladığı kabul edilmiştir. Üzümün besin değerleri: 100 gram üzümde 84.29 gram su, 57 kilokalori enerji, 0.81 gram protein, 0.47 gram toplam yağ, 13.93 gram karbonhidrat, 3.9 gram lif, 37 mg kalsiyum, 0.26 mg demir, 14 mg magnezyum, 24 mg fosfor, 203 mg potasyum, 1 mg sodyum, 0.11 mg çinko, C vitamini toplam askorbik asit 6.5 mg, 1.5 mg riboflavin bulunmaktadır.